Herkese yeni bir vlogdan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben süslendim, püslendim, çıktım evden. Bugün çok yakın arkadaşımın, böyle çocukluğumuzun birlikte geçtiği, birlikte büyüdüğümüz, böyle çok yakın arkadaşım, yani kardeşim gibi hatta dostumun doğum günü. Onun için Nişantaşı'na gidiyorum. Evden hazırlandım, çıktım. Kızlarla işte Nişantaşı'nda bir yerde buluşacağız. Hep birlikte bir doğum günü kutlaması yapacağız. Bugün onun için hazırlandım yani. Şu krem rengi tulumumu giydim. Altına da topuklu terliklerimi giydim. Yeni aldığım kahverengi olanlar. Böyle güzel oldum bakalım. Gidiyorum şimdi Nişantaşı'na. Navigasyon da tam 50 dakika gösteriyor. Yani bu süre 10 numara. Gerçekten ben inanamadım yani 50 dakika 50 dakika göstermesine. Çünkü genelde hani o tarafa böyle 1,5-2 saat gösterir ya. 50 dakikayı görünce böyle bir şok oldum. Neyse. Bugün şanslı günümdeyim herhalde. Bugün günlerden pazartesi bu arada. Belki de o yüzden trafik yok kızlar. Bu arada şu an bütün böyle müzik listemi sildiğim için sıfır müzikle gidiyorum. Radyoda ne çalarsa onu dinliyorum yani. Biliyorsunuz telefonda ne var ne yok her şeyi sildim. Sırf böyle video çekebilmek için. O yüzden bir müzik programım yok yani şu anda. Böyle radyoda ne çalarsa onu dinliyorum. Bu arada çarşamba günü biz tatile gidiyoruz. Yarın benim valiz hazırlamam lazım. Bugün işte Marmara Park'a gittim. Böyle bir iki eksik vardı. Onları hallettim. Geçen günlerde de gitmiştim. Ve bu aralar yani o yüzden benim aşırı yoğun geçiyor kızlar. Hiç böyle bir video da çekemiyorum size. Zaten bu aralar bana bir şey oldu. Yazın çok çekemiyorum. Yine çekemiyorum. Çünkü kızlarla bir de her gün parka falan iniyoruz aslında. Yani böyle bir 7 gibi falan parka iniyoruz. Gece saat 12, 1 hatta bazen 12.30 1'e kadar parkta duruyoruz. Yani parkta da hani bir şey çekemeyeceğim için herhalde böyle yarım kalıyor hep videolar. Böyle bazen başlatıyorum çünkü ama sonu gelmiyor. Ben de böyle hani çok önce çektiğim videoları atmayı da sevmiyorum. Ben böyle günlük vlog seviyorum. Biliyorsunuz zaten bunu hep söylüyorum size. O yüzden şimdi bugünle yarın birleştirip muhtemelen çarşamba günü sabah atarım. Biz de tatile çarşamba günü sabah gidiyoruz. Bu sefer böyle bir değişiklik yaptık kızlar. Normalde hep böyle Antalya'ya gidiyorduk biz çocuklarla.
Daha hani rahat ederiz diye. Bu sefer dedik ki kızlar nasıl olsa büyüdü. Biz hiç otele gitmeyelim. Ben zaten böyle çok otel tatilini seven bir insan değilim. Çünkü otelden dışarı çıkamıyoruz yani. O kadar saçma geliyor ki böyle dönüşte bana. O kadar kilometrelerce yol gidiyoruz. Otelin içine giriyoruz. Sadece otelin içindeyiz. Hiçbir şey görmüyoruz. Sadece yeme, içme, havuz, deniz. Ondan sonra arabamıza biniyoruz ve o kilometrelerce gittiğimiz yolu geri geliyoruz. Bana o kadar saçma geliyordu ki bu sene dedik ki böyle bir şeyde kalalım, pansiyonda kalalım, ada tatili yapalım. İlk açılışı da Gökçeada ile yapıyoruz. Zaten bize aslında çok yakın Gökçeada. Yani çok yakın dediğime bakmayın. Hani normalde insanlara böyle 5-6 saatlik yer bize 3-4 saat falan sürüyor buradan. Çanakkale tarafında zaten Gökçeada biliyorsunuz. Bakalım ilk açılışı Gökçeada ile yapıyoruz. Bakalım nasıl geçecek. Eğer güzel geçerse devamını getireceğiz. Yani böyle kısa kısa tatiller yapmak istiyoruz. Böyle adalara gitmek istiyoruz hep. Bozcaada'ya da gitmek istiyorum kesinlikle. Mesela orayı da çok merak ediyorum. Ama Bozcaada'nın herhalde suyu soğukmuş Gökçeada'ya göre. O yüzden biz şimdi ilk Gökçeada'ya gidelim dedik bir çocuklarla. Ondan sonra Avşa Adası'nı falan da çok seviyorum. Bekarken gitmiştim oraya da. Orası da çok güzel bir yer. Denizi falan da çok güzel. Öyle yani. Bakalım nasıl geçecek. Çok heyecanlıyım. Çok böyle mutluyum. Hepimizin böyle bir tatile ihtiyacı var çünkü. O yüzden böyle iple çekiyorum yani çarşamba günü. Böyle artık dinlenmek istiyorum. Yemek yapmak istemiyorum. Temizlik yapmak istemiyorum. Yani bir haftada olsa 5 gün kalacağız bu arada. 5 gece 6 gün. Yani bence hepimize ilaç gibi gelecek. İnanıyorum buna. <laughs> Gerçekten çok ihtiyacım var çünkü. Böyle çok yoruldum. Yani yaz tatilini bekledim. Daha az yorulurum diye ama yok. Daha çok yoruluyorum ya. Çocukların hepsi evde falan. Yani sürekli iş bitmiyor. Sürekli elimde bezle geziyorum. Yerleri sil, evi süpür, toz al. Bu ara birazcık böyle şey oldum. Yine temizlik hastalığı geldi yani. Ara ara geliyor bana böyle. Böyle bir pimpiriklik. Öyle yani. Şimdi geldim kızlar. Cities AVM var ya burada. Oraya bıraktım arabayı. Kızların gelmesini bekliyorum. Birlikte geçeceğiz restorana. Gideceğimiz yer de böyle İtalyan restorantıymış. Bakalım pizzaları falan çok güzel görünüyordu. Böyle değişik şeyleri falan vardı, menüleri. Kızlar gelsin de diğer arkadaşları Kezban'ın onlar restorana geçmişler. Ben de 2-3 dakika kaldı deyince dedim bekle Mars'ı birlikte çıkalım. Otoparkta bekliyorum yani şimdi. Bakın.
Hemen Cities AVM'nin tam karşısındaymış zaten. Böyle herhalde tepede bir yerde, 8. katta mı ne restoran. Bakalım, merak ettim nasıl bir yer. İrem diye bir arkadaşımız var, o ayarladı burayı. Ben de ilk defa geliyorum. Ama güzel görünüyordu. Instagram sayfalarında falan bakmıştım. Güzel bir yere benziyordu.
%60'da duracak, onunla idare edecek.
Kesin kullanıyor yani. Kezban da güneşe dik durmasın dedi. Bir daha güneşe çıkmadı.
Evet, buraya
Sana. Şu tuzlu al önünden aşkım. Şimdi teras bölümüne çıktık. Burası da böyle açık balkonlu. 8. katta bayağı böyle manzarası falan çok güzel. Biz içeride oturuyorduk. Bakın şöyle köprüyü falan da görüyor. Buranın ismi Marcello. Nişantaşı'nda kızlar. Tam böyle Cities AVM var ya, onun karşı tarafında kalıyor. Ay çok güzel. Bakar mısınız içeriye? Çok hoş. Biz şurada içeride oturuyorduk. Ama burası çok güzelmiş. Keşke buraya rezervasyon yaptırsaymışız. Herkese salı gününden selamlar. Az önce ezan okunuyordu. O yüzden konuşamadım kızlar. Kendime kahve yaptım. Daha hiç içmedim de zaten. Şimdi ezan bitti. Dedim hemen böyle bir videomu açayım. Konuşarak selam vereyim size. Yanında da bir tane şöyle gofret yiyeceğim. Bunu çok seviyorum. Çok güzel. Böyle bir canım tatlı istedi. Normalde aslında ben çikolata yemem ama bugün böyle bir canım çekti. Dedim şundan bir tane yiyeyim kahveyle birlikte. Bir bardak da su koydum. İnanılmaz sıcak var yine bugün. Vallahi günde kaç bardak su içiyorum hiç bilmiyorum yani. O kadar sıcak ki böyle sürekli ev işi yaparken falan da içim yanıyor. Gidiyorum sürekli bir su <laughs> içiyorum, geliyorum, su içiyorum, geliyorum. Neyse kahvemi içeyim, ondan sonra hep birlikte valiz hazırlayacağız kızlar. Yarın tatile çıkıyoruz biz. Allah kısmet ederse.
O yüzden kızlarınkini birazcık hazırladım ama yarıda kaldı. Devam edeceğim. Yemek yapmaya gelmiştim mutfağa. Kızlarınkine devam edeceğim. Sonra kendi valizimi hazırlayacağım. Yani bugün bir dünya iş var. Bir yandan da çamaşırlar yıkanıyor makinede. Bir yandan kurutma çalışıyor. Evde valiz hazırlıyordum kızlar. Bir tane elbise beğenmiştim ben online'da.
Abutu'yu da alacağız.
Mavi bir elbise.
Tamam mı?
Onun stokları yoktu. Sonra bir bakayım dedim.
Abutu'yu da alacağız.
Bir baktım burada gözüküyor Marmara Park'ta. Yarıda bıraktım yani valiz hazırlama işini.
Hadi çıkalım.
Şimdi çıktım geldim Marmara Park'a kızlarla birlikte ikizleri de aldım. Almine'yi de Çağrı'ya bıraktım. Geldim şimdi bakalım o elbise inşallah stok yanlış değildir.
Aa, ben gideyim bak.
Eğer bulursam alacağım.
Mama parka gidiyorum.
Bir de bir şey daha alacağım.
Ben sen parka mı sen gidiyor musun?
Bir de Çağrı'ya terlik bakacağım. Ondan sonra hemen eve gideceğim.
Ben de. Ben de oraya gideyim mama parka.
Geri valiz hazırlamaya. Haydi kızlar. Şimdi geldik eve. Kızlar kendilerine donut aldılar. Donut yiyeceklermiş evde. Hadi geldi bakın bu asansör. Binin hemen.
Açıyor. Ya açacağım, gideceğim. Ben olacağım. Asılsız diyeceğim. Hayır.
Kızlar eve geldik şimdi. Çağrı'ya terlik aldım. Bir de kızlara öyle birkaç parça bir şey aldım. Kendime hiçbir şey almadım. Sadece gratis indirim vardı kızlar. Şampuan aldım şöyle. Bunu çok seviyorum. 70 TL'ye düşmüştü bu kızlar. Pantene'in Bond Repair yazıyor şöyle. Okuyamadım tam yazısını. Bu 70 TL'ye düşmüştü. Bundan aldım. Yine Urban'ın bu şampuanı da çok beğeniyorum. Mor olanı. Bunu aldım. Marketlerden almıyorum bu arada. Marketlerden ne zaman alsam özellikle de şu sahte çıkıyor. Bilginiz olsun. Ya Gratis ya da Watsons'tan alın. Yine şampuan. Güzel indirim vardı Gratis'te. Birazcık öyle bakındım. Rimel falan aldım hatta. Bir de şu Pandora'yı aldım. L'Oreal'in Pandora. Bunu çok methediyorlar. Bakalım, hiç kullanmamıştım. İlk defa kullanacağım. Bir tane şöyle makyaj süngeri aldım. Böyle pıt pıt gözaltı kapatıcı sürmek için. Şöyle bir tane yüz kesesi aldım. Ben bununla yüzümü böyle kese yapıyorum kızlar. Çok güzel oluyor. Şu markanın şöyle. Bu yine Gratis'te şeyde de var. Watsons'ta da var. Bir tane şundan aldım. Elsev'in. Bu durulamadan böyle saç uçlarını kullanabiliyorsunuz. Muhteşem bir şey. Bu da yine indirimdeydi. 90'dı galiba bunun fiyatı da. Bundan iki tane aldım. Bunu mutlaka deneyin kızlar. Kuru ve sert saçlar için bu. Şöyle saç güzelleştiren krem diye geçiyor. Bunu mutlaka deneyin. Benim saçlarım çünkü inanılmaz böyle. Kışın da kuru, yazın da kuru, denizden, sıcaktan. O yüzden aldım. Yine bir tane daha şampuanım var. Bunların bir tanesini zaten götüreceğim şimdi. Yine saç kreminin de bir tanesini götüreceğim. Diğeri kalır. Ondan sonra kıyafetlerimi hazırlamam lazım. Daha henüz kıyafetlerimi hazırlamadım ben.
Kızlarınkini hazırlamıştım çıkmadan işte. İkizlerim ve Almila'nınkileri gitmeden hazırlamıştım çıkmadan. Şimdi kendi kıyafetlerimi hazırlayacağım. Bilmiyorum ama ne alsam. Bu arada telefonumu şuraya sabitledim aynaya. Aslında tripoda bağlayacaktım. Sonra arkasına böyle şey aldım. Vakumlu oluyor ya, onlardan aldım. Aynada tuttu. Şimdi kızlar kendime kombin yapmam lazım. Ne yapsam bilmiyorum. Şu bikinileri kaldıracağım. Bu arada inanılmaz kahve istiyor canım. Şimdi gidip bir kahve yapacağım kendime. Şimdi bu elbisemi mutlaka alacağım zaten. Bunu yeni almıştım biliyorsunuz. Şöyle uzun. Arkası da yırtmaçlı. Şöyle. Bunu yine orada giydiğimde gösteririm size. Bunu alacağım. Ondan sonra bir akşam da diyorum bunu giyerim. Bunu geçen sene almıştım biliyorsunuz. Geçen sene de götürdüm. Giymeden getirdim. Bir gün de bunu giyerim. Aslında ben elbiseden ziyade böyle şort üstüne bluz daha çok giyiyorum.
Hadi oynayalım.
Bir de diyorum ki bunu alayım kızlar. Bu da şort etek. Bunun üstüne de bir tane bluz alayım, böyle askılı bir bluz. Askılar dökülüyor bu arada. Ondan sonra yine şu siyah şort eteğimi alacağım. 4 etti. Ondan sonra bir günde ne giyerim? Yine elbise mi alsam acaba? Şöyle pembe bir elbisem var. Bunu mu alsam acaba kızlar? Bu da böyle askılı midi boy bir elbise, uzun. Bakalım. Evet, bunu alabilirim. Bu güzel gibi. Başka? Aslında elbisem çok da işte. Yani bilemedim. Neyse, bunları şimdilik bunlar okey. Bir gideyim kahve içeyim, kendime geleyim. Böyle kendimi çok yorgun <laughs> hissediyorum niyeyse şu anda. Çünkü bugün bütün çamaşırları yıkadım, katladım, valizleri hazırladım, evi toparladım, evi süpürdüm derken böyle bayağı iş yaptım yani. Bir de bugün çok sıcaktı hava. Yoruldum yani şu anda.
Kevser çok sıcak ya.
Neyse, bunlar şimdilik okey. Bir gideyim kahve içeyim, ondan sonra geri gelip devam edeceğim kızlar. Biraz daha bakınacağım. Bir şeyler ayarlamaya çalışacağım. Kahve içtim. Kendime geldim. Valizleri hazırladım kızlar. Bir tek Çağrı'nınkiler kaldı. O da zaten hazırladı. Sadece valizin içine koyacak. Ha, bir de benim çantalarım kaldı. Şimdi çanta olarak da diyorum ki Bir bunu alayım diyorum. Bu tam böyle tatillik bir çanta zaten. Hasır bir çanta. Bunu Mango'dan almıştım. Bir bunu alacağım. Bir de o diğer hasır bir çantam var ya. O şimdi burada değil. Diğer tarafta. Bir de onu alayım diyorum. Böyle küçük iki çanta bana yeter. Bir de topuklu terliklerimi alacağım. Bir de o düz normal terliklerimden falan alırım. Neyse artık orada gösteririm size giydikçe zaten kızlar. Şimdi saat 1 oldu. 5 gibi kalkıp gideceğiz. Ben de hemen editimi yapmak istiyorum. Yüklemek istiyorum. Siz de sabah izleyin istiyorum. Zaten tatilde bol bol çekerim inşallah. Telefonumda zaten hafızada var artık. Orada size tatil vlogları çeker atarım. Memnun kalırsak kaldığımız yeri de paylaşırım. Hatta böyle gittiğimiz mekanları falan da paylaşırım size. O yüzden şimdi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın. İyi geceler.